Ama ben uyarıyorum bak onları da. İktidar değiştiğinde bak bunları yapmayın diyorum. Yani sizi kimse kurtaramaz. Ha, siz güveniyorsunuz, 23 senelik iktidara güveniyorsunuz. Siz rüşvet yiyeceksiniz. Uyuşturucu pazarlayacaksınız. Uyuşturucu tüccarlarını bırakacaksınız. Çete olacaksınız. Ya biz zaten şimdiye kadar hiç yargılanmadık. Öyle düşünmeyin ya. Öyle düşünmeyin. Bu kadar zulüm karşısında mutlaka birileri çıkar size hesabı sorar. Mutlaka. Ben adayım işte bak. Ya mutlaka çıkar. Benim gibi adamlar da çıkar.
Şimdi
Ve şimdi ben bunları söylerken bak benimle de uğraşmayın. Böyle adaletsiz bir şekilde anayasayı çiğneyerek siyasal iktidara yaltanmak için, yalakalık için suç olmadığı halde benim hiç suç işleyen bir şeyim yok. Ve siz bunları yaptığınız zaman siz yargılanırsınız. Çünkü suç işlemediğim belli. Açık. ChatGPT'ye de sor, yok. Gemini'ye de sor, yok. Türk hukuk sistemine göre benim suçum yok. Bak herkesi diyorum ki efendim hakaret suçu bellidir. Hakaretin ne olduğu bellidir. Abdullah Bahçeli demek hakaret değildir. Bunu kim hakaret kabul ediyorsa anayasaya meydan okuyor demektir. Türk vatandaşlarına meydan okuyor demektir. Türk vatandaşlarını sindirmeye çalışıyor demektir.
bir saniye, Erkan Trükten anayasayı tanıyorlar mı ki?
Ama bunlar çok eminler. Ben kimseyi tehdit etmiyorum bu arada.
Ya hem anayasayı tanımıyorlar hem bu anayasayı zaten değiştirmek istiyorlar.
Diyorum ki anayasaya uygun karar alın. Bak anayasaya uygun karar alın. Bilerek anayasayı eğip bükerek bir şey yapmaya çalışmayın. Şunu ifade ediyorum. Ha tehdit. Niye tehdit edeceğim? Ben anayasaya uyun demek tehdit mi? Anayasanın dışına ben ısrarla çıkarım demek aslında benim gibi insanları tehdit etmek. Ve yargıyı sopa olarak kullanmaktır. Benim mevzum da değil. Türkiye'nin mevzusu bu. Kararları alırken Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını düşünerek kararlarını alacaklar. Ve açıkça anayasal suç olmayan şeyleri anayasal suçmuş gibi göstermekten vazgeçsin. Hukuk sadece çiğnenmez. Eğer hukuk sürekli olarak çiğneniyorsa burada bir çeteleşme var demektir.
Ha ben bana verilecek her türlü karara elbette ki razıyım. Bana verilecek her türlü karara razıyım ama bu kararı verenlerin de bu kararı verebilir.
Sayın Başkan, eğer bir ülkede
Ama bu kararı verenler zannetmesinler ki biz hukukçu olduğumuz için, savcı olduğumuz için, şu olduğumuz için, bu olduğumuz için biz yargılanmaktan muafız. Biz Türk Anayasası'nın üstündeyiz. Biz Türk milletinin üstündeyiz. Biz kendimiz savcı ve hukukçu olduğumuz için biz adil bir şekilde yargılanmaktan muafız demesinler. Beni nasıl adil yargılıyorsanız aynı şekilde adil yargılanacaksınız.
Zekeriya Öz de öyle zannediyordu.
Nasıl beni mesela evet öyle zannediyordu.
Zekeriya Öz de öyle zannediyordu.
Zekeriya Öz de öyle zannediyordu. İşte beni nasıl yargılarsanız gün gelir öyle yargılanabilirsiniz.
Şimdi tabii bir ülkede hukuk anayasayı beğenir ya da beğenmezsiniz.
Evet.
Anayasaya, hukuka da uyulmuyorsa orada devlet falan yoktur sevgili izleyiciler.
Çete vardır.
Orada kocaman bir çete vardır.
Çete vardır.
Çetenin içinde de çeteler vardır yani. Onun da altını çizmekte yarar var. Tam bu noktada bu Fahrettin Altun
Evet, altını çizmekte yoksa yargının verdiği kararlar efendim yargı karar vermiş efendim tamam gidersin. İstinafa gidersin, oraya gidersin, buraya gidersin. Gideriz biz yargı. Mutlaka bizde dürüst hakim ve savcılar var. Bunlara hiçbir şey söylemiyorum. Ama yanlış karar da alınabilir. Buna da bir şey demiyorum. Ama ben şunu söylüyorum. Yanlış karar elbette alınabilir. Ama kardeşim bir hakimin dosyasında baktığı davaların %70'i yanlış kararsa ki bu incelemeyle ortaya çıkar. Burada artık yanlış kararın aksine bir şey vardır. Yoksa hakim bir karar alır. Sen de dersin ki ulan yanlış oldu ama kararı almış dersin. Bak buna hiçbir şey demem. Ama bu kararı alan hakim ve savcıların daha sonra aldıkları kararın %70'inin, %80'inin kararların siyasi noktalardaki kararların özellikle hep yanlı olduğu anlaşılırsa o hakim ve savcıların mutlaka soruşturulması gerekir. Ben bunu söylüyorum, tehdit değil. Evet, buyurun Ali Bey.